Vallahi ağzına gel.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dediğim kadar varım. Bak nasıl kararmışım anne. Yanmışsın dün.
Hmm, tüh.
<laughs> Anneme bahçeyle uğraştık.
Sana
Bizim dün evle uğraştık. Bu garibim yalnız kaldıydı burada. Bugün yine beraber şöyle güzel bir kurabiye yapıp komşularına çayına içecek arkadaşlar.
ne diyeyim bu?
Ne midir nedirse can ne sorsa onu de. Hoş geldiniz de.
Komşular hoş geldiniz.
<laughs>
Komşular hoş görelim. Çaylayalım, kahveyelim, yiyelim, içelim, kendimizden geçelim.
İçelim. <laughs> Bugün ikramlar annemden.
Ha.
Yapması benden, ikram yapması da annemden. Şurada iki karşı komşular, onlar çağıracak. Onlarla çay keyfi yapacak. Kurabiyemizi yapalım arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi buraya getirdim. Hemen yoğurmaya başlayacağım. İnşallah sizler de beğenerek, severek yaparsınız. Şimdi malzemelerimizi sayayım arkadaşlar. Şöyle yüz elli gram tereyağımız var oda sıcaklığında. Sobanın altına koyduk, erittik bunu da.
Hiç yerim.
Yumuşam, yumuşamış bakın erimiş. Şöyle bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımız. İki tane yumurtamız var. Beyazını üzerine ayırdık. Sarılarını içine katacağım. Şöyle. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. iki yemek kaşığı şekerimiz. iki yemek kaşığı sirkemiz var. Annemde sade şey yoktu, susam katmış o içini birbirine ikisini. Ben de şöyle kullanacağım. iki yemek kaşığı da susamla çörek otu karışık. Onu da kenara alalım. Burada üç su bardağı da unumuz var. Artık ne kadar gidecek bilmiyorum. Bakalım. Fazla fazla koydum hepsini. Hemen şöyle yumurtamızı, şekerimiz, tuzumuz, sirkemiz, şey yok. Kabartma tozu ya da maya gibi bir şey katmıyor içine. Bak anne tereyağı erimemiş diyor. Nasıl erimiş hem de. <laughs> Sıvı yağımızı döktük. Önce iç harcımızı güzelce karıştıralım. Mutfakta yoğursak bu şey tereyağı geri donuvuruyor hemen. Pek soğuk senin o taraf.
O soğuk ya.
Bu yana geldik arkadaşlar, zobayı yaktık. Hava bugün dün nasıl yağmur yağdı, nasıl bu tarafa.
Hem yağmur hem kumça.
He. Bugün hava güzel ama yine de hafiften soğuk var. Yine sabah sobayı yaktık annemin. Sıcacık çayımızı üstüne demledik, içtik.
Kendimizden geçtik.
He. Şimdi de kurabiye yapıp kurabiye yiyecek. <laughs> Unumuzu şöyle yavaş yavaş
Kaç buraya bir öleceğimiş kızım.
Bu mu bu bir ölçü anne.
Hı?
Eğer aile kalabalıksa bunu iki katını döküyorsun, katıyorsun. Biz de kaç kişiyik? Üç kişiyik. Dursun günlerine yersek çok aile olur. <laughs> Ne yapacağım diye soruyorlardı karşı komşular. Kurabiye yapacağım dedim. Şey nasıl gülüyor? Niye tavuğu cücüğü çekmiyor diyor Gülhan. Dedim, onlar da çekiyorum dedim. Boş durmuyorum ki dedim, gülüyor. Gaz cücükler çıkmış, onları gülüyor o da.
O bir hayata gidiyor.
Hey. Çok sert olmayacak hamurumuz. Lokmalık yapacak, atıştırmalık, küçük küçük tutacağım şeylerini. Bezelerini. Şöyle bakın. Azıcık daha un katacağım. Şu kadar unum kaldı herhalde, iki buçuk bardak anca almış olacak. Onu da ölçerim arkadaşlar açıklama bölümüne yazarken. Bunu da yedirdim mi yeterli onu. Leğenimizin altı tam düz değil. Un içinde kalıyor. Hemen şöyle şey, soframın üzerine döktüm.
Göz yok ne bu kadar.
Öz olmaz ki bunda.
Ziyaret vereceğim.
Yağlı ya. He.
Ama tattan mı döktüm kızım. Suran da var.
Sıçradı mı?
Hmm.
Misafir gelecek o zaman ne bugün bize.
Değil mi?
He.
Şiine yemeye.
Kurabiyemizden <laughs> ikram ederek biz de. Hemen şöyle
Hı?
hamurumuz çok güzel oldu. Kıyır kıyır. Şöyle küçük küçük parçalar alalım.
Hı, o kadar değil mi?
Bu bir at, bir yutmalık. <laughs> Büyük de yaparım. İstersen farklı yapayım mı?
Yok canım yapacağım. Kendi tipine bak kızım.
He. Bunlar şey güzel oluyor bu.
İşin de, işin döndüğüne bak.
He, şöyle yuvarlayalım. Tepsiye dizmiyorum ki yumurtanın beyazına bandıracağım ya. Kabartma tozu maya yok ama pişerken biraz daha şişiyor.
Ha, bu büyük oldu. Hepsini bu şekilde alalım. Sen ne örüyorsun? Daha uykun var mı? <laughs> Annem sabah erkenden kalkıyor namaz kılmaya arkadaşlar. Bu zamanlarda uyuyor. Evde sıcak, orada uyudu kaldı. Büyükleri geri küçültüyorum anne.
Bunu bir adam yine pişmiş olur da. <laughs> Milletin ağzını bulaştı da diyemez.
Bakın çok beğenirler, severlerse bir de akşam iki ölçü yaparız. İki tepsi yaparız. Bunu bir tepsi götürecek şimdi. Dükkana yapardık biz çok çok çalıştığımız yerde. Bunlar üç dört katını koyduk. Satıyorduk orada. Ben eve yaparken böyle az yaparım. Bitirdik bile bak. Evet arkadaşlar şöyle yumaklarımızın hepsini tuttuk küçük küçük. Hemen şu araya yer açayım kendime.
Sarısı mı akmış mı?
Beyazı sarıların içine koydum anne.
Beyaz mı?
Bu kurabiyenin şey öyle tarifi. Şimdi bak sana da göstereyim.
Bari içine atsan da alta koy koysan olmaz mı?
O zaman yapışmaz şey. Sadece şuraya şey bandıracağım ya şöyle.
Ha, ha, çörek otu.
He. Şöyle dizeceğim bak.
Hmm.
<laughs> Bak.
Kaç şükür Adana'dan alsaydık çörek otu ne ucuzdu.
He, çörek otu orada ucuz olurdu. Adana'ya da gittik de hiç gezemedik korkumuzdan.
Ne kız?
Anam gittiğimiz yer pek şeydi. <laughs> Trafik güzel değil Adana'nın.
Ne bileyim ne yer orada. Hiç ayıkamadılar ki ne, ne gezdiğimizi bildik ne tezdiğimizi.
On. He.
Oradan var oraya otur, oradan var oraya otur.
Bir de gezme yerlerini falan bilmediğimizde Sultan Anam dedi ama yazık. Şeye gidelim diye. Birkaç yeri saydı ya. Bizimkiler sıcak diye güven olmadı. Annemin komşularına bir tattırın bakalım. Tarifimi beğenecekler mi arkadaşlar?
Turşumuzu da yapar da. Öte,
Benim tarif farklıdır. Belki benimkine bakar, videolarımı izliyorlarmış. Belki benimkine bakar da yapıyorlardır.
öteye şu onu bilmem şu orada.
Biz bunu dükkanda yapıyorduk. Hani pek güzel oluyor bu. Satış rekoru kırıyordu vallahi bu kurabiye. Yalnız yüzüne sade susam yapıyorduk biz. Bu şimdi şeyle oldu.
Ha, iki türlü.
He, bizimki alabula oldu. Hepsini böyle şu şekil bol bol susamlayalım. Arkadaşlar ellerimi görüyorsunuz. Kamerada çiz çıkıyorsa <laughs> kara. İş yapıyor burada. Annemin bahçeye ektik. Sonra bizim eski evlerin çatılarını dün indirdik. Akşama da orada uğraştık. Yüzümü de bir görseniz yandım yandım. Kapkara oldum. Annemi bile şey diyor torunu. Anne, anne, ebeye diyor sen niye karardın bu kadar diyor.
Ne yaptı?
İstanbul'dan çıkıp beyaz görmüş annemi. Vallahi hazıra kadar özüyle. Anneme bile diyor sen kararmışsın ebeye diyor.
Yüzüm bir şekil değil.
Yüzün bir şekil olmuş.
Yüzüm bir şekil olmuştu. Alameti vallahi.
He. Yüzün diyor kara olmuş diyor anneme. Annem bol bol alıştığından arkadaşlar bu diyor ki azıcık bu kime yetecek diyor. Bakıyor şimdi kurabiyelerimi.
Yiyen müşteri gelse bunu acı sokak.
Yemedi. Bu <laughs> bunu çay yapacak öğlen yemeğinden sonra anne atıştırmalık.
Hmm, hayatta iç, için millete.
Çay he. Dursun güle çağıralım.
Ağır hayrına değilsin.
He abimi babamı canla diyesin ocağında piştiği için.
Hmm. Buyurun diyeyim yaprağım sofrasına.
Ağızlarında bulunsun he.
Buyurun yavrularım.
Hemen unuttuydum su yumurtanın beyazını daldırmayı. Sıramızın biri dolmadı ama yine bir tepsi oldu. Şimdi hemen fırınıma götürüp
Dört, dört mü üç mü kalıyor?
dört tane daha olsaymış. Şöyle göstereyim. Tam bir tepsi olacaktı. Olsun.
Şu topla yumurtaları gidiyorsun koyuyorum orada.
<laughs> Bunlar da elimizden çıkanlar. Hemen arkadaşlar bunu şeye gönderiyorum fırınıma. Bakalım piştikten sonra görüşelim. Evet canlar, kurabiyemiz pişti. Şöyle gördüğünüz gibi bir tanesini alayım şuradan. Çok güzel altta kızardı. Hemen bunu anneme vereceğim, tadına bir baksın. Al bakayım canım benim.
Ağzımına yakmam kız.
Yo yo soğudu biraz. Şimdi <laughs> mutfakta beklettim. Azıcık ısır bak. Hadi ısırdın gö ısırdın göstermeyeyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Gösterme gözüm ayıp.
He ısır. He.
Hı.
Hmm, abo kendi başına gidiyor kız.
<laughs> Gördün mü arkadaşlar nasıl beğendi? Abo diyor annem. <laughs>
Kendi başına gidiyor yavrum bu.
Kıyır kıyır değil mi anne? Gerçekten kurabiyemiz çok güzel. Hatta bir tanesini şöyle ezip aha sizlere göstermek istedim. İçi kıyır kıyır pişmiş arkadaşlar.
Esası kır kır kendi.
He, pek güzel oluyor anne bu kurabiye. Tek lokmalık. Sen küçük küçük ısırıyorsun. Bunu bir atmada atıyor biz.
Ne canım? Nerede olsa koca karıyım ya, bu kadar yiyorum.
He. He. <laughs> Olsun. Evet arkadaşlar, kurabiyemizi beğendiyseniz videolarımıza bu kadar, buraya kadar da izlediyseniz, abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Allah hepinize razı olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.